Sporx. Galatasaray'da Luis Campos sahnede. 70 milyon euro hedefi. Luis Campos etkisi. Luis Campos ile el sıkışan ve dünyaca ünlü Portekizli futbol adamı ile çalışmaya başlayan Galatasaray'da yönetimin attığı bu adım, kısa sürede etkisini göstermeye başladı. Hürriyet. Büyük operasyon. Galatasaray, dünya futbolunda ses getiren transferlere imza atan, görev yaptığı dönemde Monaco ve Lille'e yüz milyonlarca euro kazandıran Campos ile sezon sonunda daha büyük bir operasyona hazırlanıyor. İmdada yetişti. Inaki Pena, Bafetimbi Gomis ve Erick Pulgar'ı kadrosuna katan ve yabancı kontenjanı dolu olduğu için kadroda acilen yer açması gereken sarı kırmızılıların imdadına Luis Campos yetişti. Christian Luyindama. Gözden çıkarılan Christian Luyindama için Antwerp ve Porto devreye girse de bu iki kulübe de transferi Galatasaray'ın gözettiği menfaatler çerçevesinde gerçekleşmedi. Ayrılık yılan hikayesine dönerken Luyindama da kendisini bedelsiz dahi göndermeye hazır olan Galatasaray'dan, ligin ikinci yarısındaki hak edişlerinin bir kısmını talep etti. Hemen devreye girdi. Bu noktada devreye sarı kırmızılıların danışmanı Luis Campos girdi. Ünlü futbol adamı, Suudi Arabistan ekibi Al Taawon'un teknik direktörü Jose Gomes ile görüştü. Vatandaşı olan Portekizli teknik adama Christian Luyindama'yı önerdi. Ve kısa sürede tecrübeli stoper, Al Taawon'a kiralanırken, Demokratik Kongolu futbolcunun da tüm maliyeti ve hakları Suudi Arabistan ekibi tarafından karşılanacak şekilde anlaşmaya varıldı. Aynı zamanda bedelsiz olarak kiralanan Luyindama için sözleşmeye 3 milyon euroluk satın alma opsiyonu maddesi konulduğu öğrenildi. Pulgar'ı önerdi. Uzun süredir ön libero takviyesi adına mesai harcayan Galatasaray, Arsenal'de forma giyen Mohamed Elneny ile temasa geçti. Ancak Mısırlı futbolcu yeniden Türkiye'ye dönebilmek için sarı kırmızılılardan yıllık 3 milyon euro talep etti. Bu maliyeti yüksek bulan Galatasaray'a, Luis Campos, Erick Pulgar'ı önerdi. Bedelsiz kiralandı. Şilili ön libero için devreye girildi. İtalya Serie A'da 6 sezonda 188 karşılaşmaya çıkan Pulgar, Fiorentina'dan satın alma opsiyonuyla bedelsiz olarak kiralandı. Pulgar'ın da yarın Türkiye'de olması bekleniyor. Kerem, Marcão, Nelsson, Muhammed. Alman, Fransız ve İspanyolların takip ettiği Kerem, Roma, Newcastle ile Napoli'nin takibindeki Marcão, Inter'in izlediği Nelsson ile Fransızların radarındaki Muhammed, Campos'un aracılığıyla satılıp kulübe nefes aldırılacak. Başrolde olacak. Görev süresi boyunca kulübe hem oyuncu transferi hem de kadro planlaması konusunda destek verecek olan Luis Campos özellikle sarı kırmızılı takımın Avrupa vitrininde dikkat çeken 4 yıldızının satışında da başrolde olacak. 70 milyon euro planı. Sarı Kırmızılılar, Portekizli futbol adamının vizyonu ve dünya futbolundaki konumunu kullanıp 4 oyuncudan en az 60-70 milyon euro bandında transfer geliri elde etmeyi amaçlıyor.
Oyuncu satışı ile ekonomik yapıyı düzeltmek, genç futbolculara da yatırımını sürdürmek isteyen Galatasaray, Luis Campos'un üstün pazarlama başarısını ilk etapta bu 4 oyuncusunun transferinde kullanacak. Gelen para doğru harcanacak. Campos söz konusu bu 4 futbolcunun satışının yanı sıra Galatasaray'ın elde edeceği geliri de doğru isimlere kullanması için çaba harcayacak. Önümüzdeki süreçte kadro planlaması adına kulübe futbolcu önerecek. Hürriyet. Ümit Karan. Galatasaray'ın kadrosu yetersiz. Galatasaray ve Süper Lig'de birçok takımın formasını terleten A Milli Futbol Takımı'nın eski oyuncusu, teknik direktör Ümit Karan, milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Antalya'da kamp yapan takımları ziyaret ederek antrenmanları izledi. Ümit Karan, Süper Lig ekiplerinden GZT Giresunspor'un antrenmanını takip ederek teknik direktör Hakan Keleş ile bir süre sohbet etti. Galatasaray'ın işi kolay değil. Milli maçlar nedeniyle verilen ara dönemde hem takımları gördüğünü, hem arkadaşlarını ziyaret ettiğini, hem de oyuncu alışverişi yaptıklarını söyleyen Ümit Karan, ligde kritik bir döneme girdik. Giresun alt tarafta oynuyor. Galatasaray'ın da işi kolay değil. İkinci son dönemdeki maçlarda her 3 puan altın değerinde olacak. İyi savaş vermek gerekiyor. İyi futbol oynamak lazım. Futbol oynamaktan ziyade ligde kalmak için puan toplamak lazım, dedi. Eski kafayla antrenörlük yapmamak lazım. Pro lisans kursunun devam ettiğini aktaran Karan, yavaş yavaş her şeyi tamamlıyoruz. Ben zaten Amerika'da bir yıl eğitim aldım. Sonra Makedonya'da 2 sene kaldım. Biz zaten çalışıyoruz ama geliştire geliştire gitmeye çalışıyoruz. Hem yabancı dilimi geliştirdim. Biraz yenilenmek lazım. Eski kafayla antrenörlük yapmamak lazım. Kuşaklar arasında çok fark var. Yeni Z kuşağı çok farklı davranıyor. Bakıyorsunuz sahalarda hakemlere bile cevap veriyorlar. Biz eskiden hakemlere itiraz ediyorduk ama eyvallah diyorduk. Şimdi gençler de kendilerini savunmayı biliyor. Biz hep saygıyla, o ne diyorsa haklı olmasa da haklı diyorduk. Oyunculara biraz daha dost, arkadaş gibi sıcak davranmak lazım. Artık futbolu sadece sahada değil, saha dışında mental olarak oynamak lazım, açıklamasında bulundu. Saha kenarına yeni bir nesil geliyor. Son dönemlerde genç teknik direktörlere yönelim olduğuna dikkat çeken Ümit Karan, neslin değiştiğini belirterek, Yılmaz Vural, Fatih Terim gibi büyüklerimiz futbolu genel anlamda yönetecek. Mesela Fatih Hoca, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olabilir, Yılmaz Hoca as başkan olabilir. Futbolu bir yere getirmek istiyorsak bu insanlarla bir yere gelmemiz lazım. Saha kenarlarından değil de daha yukarıdan yönetmeleri lazım. Çünkü saha kenarına artık yeni bir nesil geliyor, diye konuştu. Futbol çok modernleşiyor. Değişimin yavaş yavaş başladığının altını çizen Karan, yaş da ilerliyor. 70 yaşında saha kenarında her gün kendini %100 vermek kolay değil. Ama yine de sahada onların gözlerinin içine saygıyla bakarız. Öğrendiklerimizi sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Onlardan aldığımız bilgilerle beraberle biz zaten bir yerlere yürümeye çalışıyoruz. Futbol sistemleri de değişiyor. 4-4 ila 2 oynuyorduk, ondan sonra 5-4 ila 1 oynadık.
Futbol çok modernleşiyor. Santrfor'un kendi hocaları oluyor, defans oyuncularının kendi antrenörleri oluyor. Futbol o kadar hızlandı ki ayak uydurmak lazım, dedi. Hasan Şaş, Ümit Davala şu anda takım çalıştırmıyor. Eski takım arkadaşı Ergün Penbe'nin yanında yıllardır çalışan hocalar var, görüyoruz. Fatih Terim hangi teknik direktörü yetiştirdi? Var mı, yok, sözlerini değerlendiren Ümit Karan, Ergün Penbe bir şey söylediyse yorum yapamam. Kendi yorumudur. Fatih Terim'in yanında hep çalışan Hasan Şaş, Ümit Davala şu anda takım çalıştırmıyor. Ondan önce olanlar da takım çalıştırmıyor. Ama yetiştirmek lazım. Yani Sergen Yalçın'ın yanındaki 4 hoca başka takımlarda çalışabilir. Hoca yetiştirmek lazım. Bu önemli bir şey. Sadece futbolcu bulmak, yetiştirmek değil. Aynı zamanda teknik ekiple adam yetiştirmek lazım, diye konuştu. Galatasaray'ın kadrosu yetersiz. Galatasaray'ın kadrosunun yetersiz olduğunu ifade eden Ümit Karan, şöyle konuştu. Galatasaray'da şu anda genç bir takım kuruldu ama yetersiz bir kadro. Galatasaray için kimse küme düşmez diyor ama şöyle düşünmek lazım. Potada oynadığın zaman her zaman çok risk ve stres getirir. Saha içinde ayakların şişer, titremeye başlarsın. Topu alamamaktan korkarsın. Yani alt tarafta oynamak üst tarafta oynamaktan 2 kat daha zordur. Şampiyon olmadın, ikinci oldun, bir dahaki seneye denersin. Ama alt tarafta oynadığın zaman düştün, bir daha kurtuluşun yok. O yüzden alt taraf daha heyecanlı ve gergin. Galatasaray'ın kadrosu genç. Bu durumda o stresi kaldırabilecek mi onu anlamak lazım. Galatasaray yönetimi daha iyi bir kadro kurabilirdi. Galatasaray'da genç oyuncuları gözden geçirmek gerektiğine dikkati çeken Karan, yönetim bence daha iyi bir kadro kurabilirdi. Şu an transfer yaptılar mı bilmiyorum. Yeni bir kaleci aldılar galiba. Bafetimbi Gomis geldi de mesela 36 yaşında bir oyuncuya para vermek. Evet, Gomis'i herkes çok seviyor, ben de seviyorum, karakterli bir oyuncu ama Galatasaray'ın parasını harcamamak lazım. İyi transferler yapılmalı. Daha uygun santrforlar var. Daha genç, daha yetenekli ama araştırmak lazım. Araştırmıyorsan eskilerden bulursun. Zaten Türkiye'nin en büyük sıkıntısı o. Transferlerde hep aynı oyuncular dönüyor. Buradan Beşiktaş'a, oradan Fenerbahçe'ye. 4 tane oyuncu yok ki dünyada. Bir gezin bakalım, Afrika, Brezilya, Arjantin'e bir tur atın. Atmadıkları için hep aynı oyuncularla oynuyoruz, yorumunu yaptı. Galatasaray'dan teklif gelme ihtimalini değerlendiren Karan, Galatasaray'ın evi olduğunu belirterek, benim hayatımın en güzel günleri orada geçti. Bizi çağırdıkları zaman her zaman göreve hazırız. Ama bizim gibi eski isimleri kullanmadıkları için de üzgünüz, dedi. Türkiye transfer çöplüğü olmuş. Gelecek sene uygulanacak yeni yabancı kuralına da değinen teknik direktör Ümit Karan, biz oynarken bu kadar yabancı yoktu. Bence yabancı kuralı yanlış. Futbolda yabancı Türk, Rus, Amerikalı olmaz. Futbolda iyi ya da kötü futbolcu vardır. Ama Türkiye'ye geldiğimiz zaman yabancıların gereksiz gelmelerinden dolayı biz bu kuralı getiriyoruz.
Çünkü bu yabancıların çoğu boş transfer. Boş transfer olduğu için kulüplerin çoğu zararda. O zaman bir kısıtlama gelmesi lazım. Bizim zamanımızdan Hagi, Alex, Drogba gibi isimler vardı. Şimdi Türkiye'ye baktığın zaman böyle bir isim yok. Bu isimler geldiği zaman Türkiye futbolu bir yere gelebiliyor. Şu an Türkiye transfer çöplüğü olmuş. Her oyuncu istediği gibi gelebiliyor. Olmaz ki, dediğim gibi burası Dubai, Katar değil. Futbola katkı sağlayacak oyuncular getirmemiz lazım. Filipescu, Popescu, Alex, Roberto Carlos gibilerini getirsinler. Ama bunları getirmedikleri sürece yabancı kısıtlaması doğru, açıklamasında bulundu. Lugano bana, ben ona vururdum. Oynadığı süre boyunca kalecilerden yana hiç zorlanmadığını anlatan Karan, Fenerbahçeli Lugano'ya karşı oynamak çok hoşuma giderdi. O bana, ben ona vururdum. Arkadan da tendonuma basardı ufak ufak. Sert bir oyuncuydu, severdim onu. İyi oyuncuydu, dedi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.